Merhaba. Merhaba. Merhaba, merhaba. Oo, hepsi de milli takım üniforması gibi, hepsi bir örnek.
Çevresini hem bir yapalım dedik. Evet. Bu sene de çimlerle ilgili zaten Park Bahçeler Müdürü
Çocuklar. İnşallah kupa da veririz.
İnşallah başkanım.
Efendim rica ederim, rica ederim. Sağ olun.
Başkan. Başkan. Bu da Antrenör Teknik Direktör
Efendim, tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ayrıca rica ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Orhan.
Bunların bir de bir federasyona bir ödemelerine falan filan katılıyorduk galiba takımların. Neydi o?
Sezon başında federasyona yatırdıkları katkı payını biz yatırıyoruz efendim.
Hı. Duydunuz değil mi Sayın Başkan?
Buyurun başkanım.
Federasyona yatıracağınız katkı payını biz veriyoruz size. Öyle bir.
Başkanım teşekkür ediyoruz.
Evet hocam.
Tamam mı? Peki. Tebrik ediyorum. Şampiyonluk bekliyorum ha orada. Peki Sayın Başkan.
Başkanım çok sağ olun.
Sağ olun. Efendim sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Hocam sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun çocuklar, hadi başarılar diliyorum.
Eski tesislerimizi şampiyon yapalım.